Bugün malum Dünya Su Günü. Su adı üzerinde ne derler? Av hayattır. Susuz bir hayat olması imkansız. Niye? Çünkü vücudumuzda 5 ile 7 kilo arasında su var. Bu suyun %2'si 3'ü azaldığı zaman hemen beyinden sinyal gelir. Susuzluk belirtisi, hafif baş ağrısı vesaire. Biz de hemen su içeriz. Ama bu rakam %10-15'lere çıkarsa, yani 5 kiloluk kanında su bulunan, vücudunda su bulunan bir kişi %10-15 civarında su kaybetmeye başlarsa ölüm tehlikesi bile gelir. Suyu en önemli ve en anlamlı kullanma zamanı horozlar öttükten sonra. Uyandığımızda ilk iş ne olmalı? Hemen yanımızda yakın mesafede erişeceğimiz, alışkanlık haline getirdiğimiz bir su bulunmalı. O ufak bir bardak olabilir. Yani 200 cc, litrenin 5'te biri. Oda sıcaklığında olsun, soğuk olmasın, buzdolabına alınmasın. Çünkü o geceleyin o 7-8 saat süre içinde metabolizma ne yapıyor? Uykuda. Metabolizmayı hareketlendirecek en önemli katkı ne? Su. Su bir kimyasal. Her kimyasalda olduğu gibi her ilaçta da kimyasal olduğu için doz önemli. Azı zarar, fazlası yine zarar. Yani kararı ne? Erkeklerde 2,5 litre, kadınlarda 2 litre. Buna çok dikkat etmeliyiz. Suyu alışkanlık haline getirmek için nereye giderse gidelim, yolda yürürken dahi böyle cebimize koyabileceğimiz ufak bir ambalaj su şişesi olmasında fayda var. Bir de işin önemli bir boyutu var yaşlılarda. 65 yaş üstü yaşlılarda su, vücuttaki su o 5-7 litrelerden ziyade 4 litrelere falan düşüyor. Onun için yaşlıların su içmesi çok önemli. Siz gençler yaşlılarınıza evde mutlaka su içme telkininde bulunacaksınız. Onun içtiği suyu mutlaka garanti altına almanız lazım. Buradan en son önerim nedir? En fazla kalp krizi sabaha karşı saat 3'te olur. Niye? Yaşlılar özellikle ağzı açık uyurlar, su kaybı olur. Horlarlar, su kaybı olur. Onun için saat 3'te çişe kalktıklarında mutlaka o hemen komodinin üstündeki suyu bir yudum daha alsalar yeter. Çünkü kan akışkanlığını su temin eder. Eğer kan koyulaşırsa ki o sinyal hemen beyine gelir ama uykuda olduğumuz için reaksiyon veremeyiz. Dolayısıyla hemen yan ucumuzda erişim mesafesinde bir su olması hayat kurtarır. Su hayattır.